Buna da bir şeyle yastık koyalım ya. Ne var sabah sabah ya? Kapat. Ne ya sabah sabah çalıyor çalıyor. Hiç beni mi yiyor? Sabah sabah ya. Neyse. Şuraya bırak da. Ver bana yastığımı, uyuyacağım. Tamam. Ya ne? Of, kapat. Ben senden kurtulamayacak mıyım? Allah aşkına, ben senden kurtulamayacakmışım. Tamam, kalktım ya. Kalktım. Of. Bak şunu. Um. Şunu. Of, şöyle çizdim. Aa, şimdi aklıma geldi. Ya Miray'ın bugün okulu vardı. Ay inşallah geç kalmamışımdır. Ya Emre kalk kalk. Ya ne var, sabahtan beri alarm çalıyor zaten, sinirim bozuldu. Ya bugün Miray'ın doğum günü. Ay doğum günü diyorum ya. Ne doğum günüsü be? Bugün değil onun doğum günü. üç Mart'ta onun doğum günü. Şimdi bugün yani kaç Nisan acaba, neyse boş ver. İşte bugün olmadığını biliyoruz işte. Ya şimdi Miray'ın okulu var. Okulu okula. Ama okulu vardı, hatırladım. Of. Ben hazırlanırım, sen de hazırlan. Of, ben zaten her zaman kıyafetimi giyeceğim. Başka kıyafetim yok. Bu var var baksana, bu var. Yok yok, bunu takmayacağım sana şey gibi. Neyse tamam. Ee, ben de şu güneş kremi. Ben de kızlar uyandı sen de. Ay ben yine yastığı elime almışım yok. Ben yiyeceğim abi. Şunu şuraya. Kızlar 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 kalkın kalkın. Kalkın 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 kalkın. Öf baba ne var yine ya? Ne olabilir kızım, ne olabilir Allah aşkına, söyle söyle. Ya baba sabahın köründe e, bizi uyandırıyorsun. Hatta bakalım.
Bu arada arkadaşlar Miray'ın okulu saat sekizde. Saat yedi buçuk daha biz ne yapalım şimdi? Kızım okul var kimin? Yani benim okulum yok ya. Bugün hem pazar. Hep pazar değil. Pazartesi ama benim bugün öğretmen raporlu o zaman gitmiyorum. Niye ben uyandırıyorsun? Var anne telefonu. Neyse bana yorum. Kızım ya! Ya ne ne? Bugün ay kardeş ay kardeşinin okulu var. Nasıl okulu ya? Onun okulu yok. Beni kandırma. Ya kızım! Ya anne yok diyorum, anlamıyor musun? Var. Bugün anaokuluna yazdıracağız. Ya anne bu bir bu eksikti. Vallahi tebrik ediyorum sizi ya. Kızım yani e, kardeşin eğitim almasını istemiyor musun? Yok anne bu saatte niye okul var onun diyorum. Bu saatte niye okula gidiyorum diyorum. Gidiyor diyorum. Normalde anaokula bu saatte olmaz. Ya kızım altı buçukta gidenler daha bu saatte gitmiyor diyorsun ya. Kalkın. Ya Miray'ı kaldır. Miray! Ya herkes niye bağırarak uyandırıyor? Şimdi mi bozuyorsunuz ya? O zaman mate niye oynuyorsun? Mate, mate, mate. Mate, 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 mate. Ya, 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 ya. Ya! Çıldıracağım. Tamam, tamam, tamam. Ee, ee, ee. Uf, şuradan şey var ya. Nerede? Nerede şey? Ha, burada. Mert'im benim. Ver şeyini. Ya! Niye o, o şey yapıyorsun, bana bakmıyorsun? O niye hep öyle yapıyor? Çünkü sen artık ablasın. Evet ablacığım, alış artık bunlara. Bunlara. Ay, senin yüzünden ben de bebek konuşmaya başladım. Şimdi ya. Ha, ver o zaman kendi kendime hazırlanayım, sen de yat. Ay tamam. Kızım kalkın. Hadi giy sen şunu. Anne ya. Ay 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 ay. Çok abarttık. Abartma kızım. Kar ay abla anne. Of, siz yüzünüzden neler karıştırıyorum. Geç. Geç bekle şurada. Anne Mila yandım mı? Yandım mı çocuğum? Mila mi? Kızım hayvan yeni kalktı. Bu kadar öpme ya. Ya baba ya her şeye kızıyorsunuz yemin ediyorum ha.
Of ya. Ya kızım çantada hazır. Anne ben sana şey yok bugün okul yok demedim ben. Kızım unuttum tamam ya. Of ben doydum. Üstünü değiştirelim gel. Yatır kardeşim şuraya. Yeter. Ay tamam kızım yeter. Aa, kızma ya. Yeter artık ya. Hı. Kızdırmayın beni o zaman. Kızım abartma bak ben sana bir kızarım. Ben sana hangi çantanı vereyim? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu içi boş evet. Bu mu? Bu mu? Hani şu şeyin ama kedi ne olsun? Neyse. Ben bugün şey bunu istiyorum. Tamam kızım. Mina sen ne istiyorsun? Ya anne bin kere dedim bugün okul yok anlıyor musun? Ya kızım ya kızma. Of, kızmıyorum ben. Kızım sus. Ya. Ya kızım. Of, çantamı hazırlıyorum ben. Ay ben de gideyim bakımımı yapayım bari. Yukarı katta yapacağım ben burada çünkü pek bir şey yok zaten. Şöyle videoda alayım bari. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Melisa okula gidiyor. Evet. Böyle. Ay Melisa nereden çıktı ya? Her şey karışıyor. Ee, şey okula gidiyor Miray. Evet, gidiyor. Şu, şunlar. Miray okula gidiyor. Evet arkadaşlar. Ben bunu seçtim. Nasıl bence güzel. Ay Miraycığım, canım kızım bak. Bugün serbest giyin. Ben anaokullarında serbest giyiliyor. Gel kızım gel şunu giy ya. Tamam anne ya. Dedim ben. Ya of her şeye kızıyorsunuz ya. Gitti bakalım. Zaten daha yeni şey oldum. Daha yeni okul başladı zaten. Niye böyle bir şeyle? Hem okulun ilk gününe geç kalsak ne olacak? Kalmasak ne olacak? Ay hayır. Kızım bak okulun ilk günü geç kalsak bizi okulda atarlar, anladın mı? Video mu çekiyorsun şimdi? Arkadaşlar merhaba. Şimdi yayım gitti. O yayım. Anne yüzüne ne yapayım arkadaşlar? O sabah köyünde bizi uyandırıyor. Neyse.
Dondu mu? Heh. Alınmıyor. Arkadaşlar bir dakika şunu yaptım. Arkadaşlar şunu. Ya anne niye krizi geçti diyor ya bana ya. Ya kızım ben ne yaptım şimdi ya? Her şeyi yaptın anne. Her şeyi hem de. Şunu istiyorum. Bana bir de yedek kıyafet. Heh. Kızım bu arada benim işim olacak. Ben biliyorsun ki öğretmenim. Şeyde. Um, neyse. Okulda ben öğretmen olduğum için tabii senin okulunda değilim ama. Benim okulumda. Aa, ben şeyde tutuyorum. İşim bitince baban seni alır herhalde gelir. Ama ben benim işim olduğu için şey ben kalacağım. Ve baban da gece evde olmayacağı için ben de evde olamayacağım. Çünkü gece bizim yıl dönümümüz olacak. Bir yere gideceğiz. Bir günlük sadece sen de orada kalmak zorunda kalacaksın. Ama sonra asla sizi bırakmayacağız. İşimiz olunca bırakacağız. Tamam anne, sorun yok. Zaten istiyorum gideceğim. Ben uyuyorum. Kızım uyuma ya, yeter yeter ya. Of, tamam şaka yaptık iyi ki ya. Hadi geç. Geçin, geçin mutfağa geçin, koş koş koş. Of anne yine yine ya. İki saat senin kahvaltı hazırlamanı mı bekleyeceğiz? Sen daha bakımının hepsini yapmadım. Anneciğim ben sen yapacağım işte, anladın mı? Tamam kızım yaparız biz seninle. Aa benimle benim benimle. Ay gel gel. Ay gelin kahvaltı yapalım şöyle. Otur dünyalar güzeli kızım benim. Ay gidiyor baba. Ben neyim burada ya? Of. Kızım her şeyde alınmam. Koş şuraya şunu koyayım. Ben yemek hazırlayayım hemen. Aşkım sen niye sadece onları yiyorsun? Bize doldurmuşsun kendini. Ay. Kendine bir brokoli bir de havuç koymuşsun. Bir de kahve var ya, niye böyle şey yaptın? Ne yapayım, başka yemek kalmamıştı. Ben kızlarım ve sen aç kalmayın diye şey yapmıştım yani. Hatta bunlar da sizin olsun, ben yemeyeceğim. Daha güzel görünüyor. Ben sadece bana bu yeter. Oh. Ya. Ya anneciğim ya.
Hiç olur mu öyle bir şey anne? Lütfen. Al. Kızım, ben bu dünyada tek evladım sizsiniz. Ben size bir şey olursa tüm herkesi annem bile atarım dünyamda. Çünkü siz benim dün kalbimin bir parçasısınız. Hatta ben ben kendi kalbim, bu benim kalbim değil, sizin kalbiniz. Yarısı sen, yarısı sen. Ben sizden başka başka bir dünya düşünmüyorum kızım. Ailemizden başka bir dünya düşünmüyorum kızım. Çünkü bu dünyada en fedakarlık yapan kişi annelerdir. Ay anneciğim ya, ben seni yerim. Hmm. Gelin. Nom nom. Nom nom nom. Anne bari bir ekmek ye. Yok kızım, yok yok, siz yiyin. Tamam anneciğim. Hı. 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 Ben ikisi içinde içeyim. Hop bitti. Babacığım bunlar senin. Evet kızım benim. Bende de pek bir şey yok çünkü evde yemek kalmamış ki. Anneanne şey yapmış. Yani yiyin bitirin hepsini. Aç kalmayın. Oh. Kızım bu arada bunları alsın size. Bunları alın. İsterseniz size şey dondurma vereyim. Bakın burada dondurma var. Bu arada bunlar sizin kızlar. Yani. Hmm, teşekkür ederim. Kızım sen de buna. Ayrımcılık yapmayalım. Oha! Çok güzel. Daha güzel kesinlikle. Yap yapalım. Ay, güzel kızlarım benim. Hadi eşyalarımızı alalım. Okula çıkalım. Geç kalıyoruz. Tamam anneciğim.
Arkadaşlar şey ben bazen yanlışlıkla bazı şeyler yapmış olabilirim. Bu arada az önce söylediğim anneler hep fedakarlık. Anneleri kesinlikle anlıyorum. Anne olmasam bile yani biliyorum annelik nasıl bir şey arkadaşlar. Çünkü annelik dünyadaki en güzel şeydir arkadaşlar. Asla annenizden vazgeçmeyin. Çünkü annenin ayaklarının altında melekler vardır. O zaman videoya devam. Hadi gelin gidelim. Ben şey toplayayım. Konuşmayayım bu arada. Bunları yaramazsınız da. Anne ver bana şunu. Ver ver ver. Tabii ki bunu çöpe atmayacağım. Atma kızım. Nimet çünkü. Nam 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 nam. Ben yedim anneciğim. Beğendim. Çok güzeldi. Kızım nasıl ya? Siz yemeyin diye şey etmiştim ben. Anne. Şef ben yerim ben seni. Buraları falan topla. Ben yiyorum anneciğim, seni seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Sizi çok seviyorum. Ve annelerinizi her zaman sevenizi çok seviyorum. Bay bay. Bu arada iki, bugün iki tane video atacağım. Çünkü bazen video atmadığım için size e, kendimi affettirmek için. Sizi seviyorum. Bye.